İyi bir ekmek yapmak istiyorsanız önce ekmeğin ham maddesi olan buğdayı tanımanız gerekiyor. Peki bir buğday tanesi içinde neler var? Tam buğday tanesinin yüzde seksen seksen beşini nişasta ve glutenin endosperm olduğu bölüm oluşturur. yüzde on iki on dördünü kabuk kısmı yani kepek, bran oluşturur. Bu kısım maya bakterisinin aktifleşmesi için önemli bir bölgedir. Tam buğdayın geriye kalan yüzde bir veya ikilik kısmında ise çekirdek yani ruşeym, germ bulunur. Bu katmanları birazdan detaylarıyla inceleyeceğiz. İşte bu tam buğday tanesinden yapılan un bizim için önemli. Adından da anlaşılacağı gibi tahılın hiçbir öğesi alınmadan öğütülmüş haline tam buğday unu diyoruz. Beyaz un ise tam buğdayın kepek kısmı alınarak elde edilir. Bunu siz de evde yapabilirsiniz. İnce bir elek ile tam buğday ununu eleyerek beyaz un elde edebilirsiniz. Burada bir dipnot vereyim. Bugün bizim beyaz un dediğimiz bu elenmiş una Osmanlı zamanında has un denilmiş. Ancak has un tam buğday unuyla kıyaslandığında belli farklara sahip. Peki beyaz un ile tam buğday unu arasında fark var mı? Var. Hem de oldukça büyük büyük fark var. Tam buğday unu magnezyum, bakır, çinko, fosfor, folasin, pantotenik asit, B altı vitamini, demir, sodyum, niasin, kalsiyum, tiamin ve riboflavin gibi pek çok bakımından beyaz undan daha üstündür. Beyaz un ise kepek ve ruşeym kısmında ayrılmış olduğu için tam aksine bunların çoğundan yoksundur. Bu yüzden tam buğday unu tükettiğimizde sindirimin yavaş gerçekleşmesi nedeniyle kan şekeri yükselmez. Bu da tam buğday ununun glisemik endeksinin düşük olduğunu gösterir. Yani tam buğday ununda şeker direkt kana karışmaz. Dolayısıyla vücut kaloriyi dengeli harcar. Böylelikle uzun süre tokluk hissi verir. Bugün yüzde yüz ekşi mayalı bir tam buğday ekmeği tükettiğinizde pek çok faydasını göreceğinize emin olabilirsiniz.